Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Bir Rezzan Yıldız'la Diğer Boyut programına da hoş geldiniz. Bugün değişik bir şey yapacağız. Şu an Instagram'da canlı yayın akmakta. Anlık gelen sorularınıza buradan cevap vereceğim. Umarım hoşunuza gider programımız. Bakalım akıştayız şu anda. Ee, evet, soruları alayım. Uykuda niye düşer gibi oluruz? Tamamdır. Şimdi e, bu negatif enerjisel varlıkların musallat olma e, etkilerinden biridir. Yani düşme hissi uyku anındayken hafif başka bir boyuta geçme hissi gibidir ve e, bundan kaynaklıdır. Negatif enerjisel varlıkların tesiri altındaysanız uyku anında bu tür sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, Fatoş'cum, iş bulamıyorsun. E, daha önce sana bir şey soracağım. E, fal baktırdın mı veya bir şekilde bu tür bir yardım aldın mı? Evet, e, hoş geldin Merve. Nasılsın? Seanstan sonra nasılsın? Bu arada onu da sorayım. Nasıl hissediyorsun? Burada sorularınız çıkmayacak. Ben sorularınızı okuyarak gideceğim. O yüzden rahat rahat yazabilirsiniz. Çekinmeyin. İnsanın işleri neden ters gider? E, türlü nedenleri vardır. Fal, e, Fatoş Hanım'ınkine dönüyorum. Fatoş'cum, eğer fal baktırıyorsan, ki evet cevabını vermişsin. Fal baktırmak maalesef negatif enerjisel varlıkların tesiri altına girmene neden olur ve bundan kaynaklı nasip ve rızık kapılarının kapanmasına neden olur. Bir şekilde negatif enerjisel varlıklardan temizlenmem ve önünün açılması gerek iş konusunda yolunun açılması için. Ee, fal baktırmak evet maalesef ki e, negatif enerjisel varlıkların tesirine giriyorsunuz. Çünkü fal aynı zamanda eğer profesyonel bir e, bakımcıya da yaptırıyorsanız başkasından topladığı negatif enerjiyi bakım sırasında size de yönlendirmiş oluyor. Sadece negatif enerjisel varlıklardan etki alması veya bilgi alması haricinde. Şimdi e, insanın işleri neden ters gider? Birçok nedeni var negatif enerji yüklenmesinin. Örneğin sıklıkla siz benim işim ters gidiyor, benim işim hiç yolunda gitmiyor, sorunlar yaşıyorum kelimelerini sıklıkla kullanmanız da negatif enerjisel birikime yol açabilir. Aynı zamanda üstünüze yapılmış negatif enerjisel bir çalışmada işlerin ters gitmesine neden olabilir. Ve doğum anında gezegenlerin ters açılarından veya uyumsuzluklarından kaynaklı yıldız düşüklüğünüz varsa bunlar da işlerin ters gitmesine neden olabilir. Burada yapacağınız en önemli şey nerede kırılma noktası yaşadınız? Mesela çocukluğunuzda çok şanslıydınız. O zaman doğuştan gelen bir durum yok.
E, on iki on üç yaşlarında başladıysa e, bir şekilde bilinçaltınıza ittiğiniz bazı sıkıntılar da olabilir. Yani bu ancak detaylıca ne olduğuna baktığımız takdirde tam olarak nedeninin çıkacağı bir durum aslında. Bu hem ilişkileriniz için geçerli, hem iş hayatınız için geçerli, hem sosyal hayatınızdaki e, durumlar için geçerli. Negatif enerjisel sorun kökeni nedir? Buna tam yoğunlaşılabilmesi için tam anlamıyla detaylı bir bakım yapıldığı takdirde bu ancak net cevap verilebilir bir durum olur. E, Melikeciğim, uyku problemlerim varsa musallat olduklarını nasıl anlarız negatif enerjisel varlıkların? Soru bu. Uykudan hiç dinlenmemiş yorgun kalkıyorsan, e, gece uykularında kabuslar görüyorsan, işin gücün rast gitmiyorsa, insanlar seninle çok sıcak, samimi ve içten değilse negatif enerjisel varlıkların tesiri altında kalabilirsin. Merveciğim merhaba. Rabia'cığım kalpli gözlerin için teşekkür ederim. Uyurken gece karabasan basıyorsa e, bu maalesef ki negatif enerjisel varlıklardan birinin tesiridir ve sizi etkisi altına almaya çalışıyordur. Size e, musallat olmaya çalışıyordur. O zaman e, bağırsanız bile bağırdığınızda sesiniz çıkmaz. Hareket etmeye çalışırsınız. Sanki böyle e, uyku felci de deniyor buna. Felç olmuşçasına kıpırdayamazsınız. Çok teşekkür ederim Merveciğim, iyiyim. Ee, o şeyden dolayı olabilir e, Fatoş Cancığım, fal durumundan. E, şimdi çok fazla o konuya e, girmeyelim. Çünkü ona karşılık e, nasıl söyleyeyim, cevap hakkı doğacaktır e, Witch. Adak adanıp yerine getirilmeyen durumlarda adaktan kaynaklı maalesef ki diyelim ki ben bir adak yaptım. Dedim ki şu işim olsun, işte e, şunu yapacağım. O işim de oldu ama yapmadım. O zaman devreye negatif enerjisel varlıklar hatırlatmak amacıyla giriyorlar ve eğer ki o adağınızı yerine getirdiğinizde bir düzelme olmuyorsa başka kaynaklı sıkıntılar da vardır. Ama adak mutlaka yerine getirilmeli. Fatoş'cum gelir o faldan kaynaklı bir e, negatif enerjisel varlık musallatı aldıysan karabasana da sebep olur. Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar yayın? Valla güzel gidiyor. Ee, ben yalnız süreyi <laughs> takip edemiyorum. Kaptırıp burada saatlerce konuşabilirim yani. Özellikle bu tür canlı yayınları sosyal platformlarda yapıyoruz. TikTok'ta yapıyoruz. YouTube'da e, başladık. YouTube kanalımda metafizik uzmanı Rezzan Yıldız takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Canlı yayınları kaçırmayın. Bu tür sorular da oluyor.
E, meditasyonlar yapıyoruz. Canlı yayınlarımızda Instagram'dan bugün açtık canlı yayını. Evet, e, hoş geldiniz. Evet, sorular varsa soruları alabilirim. Fatoş'cum, evet, üzgün yüz yapmışsın ama maalesef ki bu falın ne kadar zararlı olduğu konusunda e, toplumca bilgilendirilmiş durumda değiliz. Bu nedenle dikkatli olunması lazım. Yani fal baktırma ihtiyacı duyduğunuz zamanlar kendi kendinize bir şey yapın. Ya bir internette bir makale okuyun, bir yazı okuyun. Yani size benim tavsiyem budur. Evet. İnternette sıkıntı mı var? Yok. Evet, başka soru sormak isteyenler. Şimdi e, negatif enerjisel varlıklarla e, evlilik söz konusu. Evet, bunun olduğunu iddia eden e, insanlar var. Fakat bununla ilgili ben bazı şeyleri araştırdığım zaman şunu gördüm ki bu tamamen o varlıkların beyinde yarattıkları halüsinasyonlar. Negatif enerjisel varlıklar maalesef ki kişiyi tesir altına alıyor ve rüyasında olsun, normal hayatında olsun zihnini bulandırarak bu tür şeylerin olduğuna inandırıyor ki böyle bir şey aslında normal şartlarda asla mümkün değil. Sadece bir çeşit halüsinasyon, kendini kandırma. Eğer böyle bir şeyin var olduğuna kesin kes inanıyorsa bir insan bir çeşit halüsinasyonun tesiri altındadır. Evet, soruları buradan da yazabilirsiniz. İsminizin söylenmesini istemiyorsanız özel olarak e, şey yapın, sorun. İsminizin çıkmasında sakınca yok diyorsanız normal yorum olarak yazabiliriz. Fatoş'cum, anladım, ondan kaynaklı olabilir. Biraz şurada e, soruları görelim. Evet, hoş geldiniz. Toplumda itibarı neden olmaz insanın? Ee, Bekir Bey, sizin durumunuzda olacak. Bunun neden olmadı, olmuyor kelimelerini asla kullanmıyorsunuz. Bu çok önemli. Pozitifi çekmek çok önemli. Ee, bunlara dikkat edin. Şimdi e, Hazreti Süleyman'ın mührü e, sorusu gelmiş. Hazreti Süleyman'ın mührüyle ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. iki bin on yedide Hazreti Süleyman'ın mührünün bulunduğu zannedilse de bu hala bulunmamıştır. Ee, çok fazla bununla ilgili e, kolyeler, yüzükler, işte mühürler çiziliyor, yazılıyor, satılıyor vesaire. E, bunlara dikkat edin lütfen. Çünkü piyasada satılan Hazreti Süleyman'ın mührü adı altında satılan mühürler gerçek değil. Kaldı ki gerçek olsa bile bahsi geçen görünmeyen varlıklara hükmetme yetkisi veren yüzük cennetten sadece Hazreti Süleyman'a indirildiği rivayet edilmektedir. Yani şimdi bu kupa bana verilmiş, bunu ben kullanıyorum. Bu bana güç veren bir şeyse başkasına veremez. Çünkü bu sadece bana özeldir. O yüzden e, sizden ricam bu tür şeylere inanmayın ki piyasada satılan Hazreti Süleyman'ın mührü adı altında satılan altı köşeli yıldızın etrafında Esma-ül Hüsnalar yazıyorlar, Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazıyorlar ve sizlere bunların çok büyük bir güç bahşedeceği söylenerek satılmakta. Bunlara inanmayın. Kesinlikle lütfen dikkatli olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yayından sonra e, Fatoş'cum sen e, D M'den yaz bana. Bu arada yayının olduğu Instagram hesabım Rezzan Yıldız Metafizik Uzmanıdır. E, kına ile ilgili veriliyor. E, YouTube kanalıma abone ol. Bu cumartesi günü açıklamasını yapacağım. Onlar e, negatif enerjisel varlıkların musallat olması durumu da söz konusu olabileceği gibi mantar da olabilir. E, bununla ilgili önce bir cildiyeciye gidin böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman. Eğer ki mantar değilse bir çeşit negatif enerjisel varlık etkisidir. Evet, sürekli baş ağrısı da negatif enerjisel varlık tesiri olabileceği gibi ama tavsiye ediyorum herkese önce bir göz doktoruna gidin, bir doktora danışın. Ağrı kesicilerle başınızın ağrısı da geçmiyorsa bu tür bir durum olabilir. Şimdi ee, negatif enerjisel varlığın vücutta olduğunu hissedersiniz. Uyku uyumaya dalarken bir çeşit kayma hissi, sabah uyandığınızda bacaklarda ağrı, enerjisizlik, hiç dinlenememiş gibi kalkmak ve bazen takip edilme hissi ve bazı sesler duymanız, huzursuzluk gibi belirtileri vardır. Uykuda konuşmak olabilir, herkes de olabilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ee, olabilir Doğukan Bey, kesinlikle. Hoş geldiniz. El sallayan herkes tek tek isimleri saymakta şey yapmak istemiyorum. Belki gizli kalmasını istersiniz diye. E, rahatsız e, Fatoşcan demiş ki karabasan geliyor ama beni rahatsız etmiyor. Alıp gökyüzüne çıkartıyor. Yani üzerinize çökmüyor. Daha ne yapsın? Yani sonuç itibariyle bu karabasan değil. Bu görünmeyen varlığın bir şekilde sizi astrale çıkartıp gezdirmesidir. Ama bir negatif enerjisel varlığın tesiri altındasınız ki iş bulamadığınızı söylediniz. Yani o daha akşam bir şey oldu. Sinocan anlatırsın onu. Ee, iyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? Tamam, siz e, çıkabilirsiniz yayından. Merveciğim iftara davetliymiş. Görüşmek üzere. Koronalarda iftar davetleri sakın. Altıncı e, his tarifi tamam. Güzel. O altıncı hislerle ilgili zener kartları ile ilgili hissiyatınızı geliştirme konusunda e, tarif vermiştim. Altıncı hissi geliştirme. Onlarla ilgili dönüşler çok olumlu geliyor. Gerçekten ben de çok seviniyorum. Mesela yedi kart bilen arkadaşlar yavaş yavaş artıyor. Altıncı hissinizi güçlendiriyorsunuz. Bunları iyi şeyler de değerlendirin. Fal baktırma uygulamaları birazcık ee, Uğur Bey sıcak bakmıyorum. Hiç bunlara girmeyin bence.
E, fark etmez ki e, neyle ilgili yardım aldığınızda Fatoşcan? Karabasan'la ilgili cevap verdim. Olabilir. Astral seyahatlerde birden fazla boyuta evet gidilebilir ama riskleri var. Onlara dikkat edin. Karabasan'ın büyüyle alakası, evet sihirle alakası olabilir Gülhancığım. Sihirle yönlendirilen negatif enerjisel varlığın tesiri olabilir. Ee, hoş geldiniz Kerim Bey, nasılsınız? Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız? Şu an televizyon yayını çekiliyor. Nisa'cığım çok teşekkür ederim. Çok şirinsiniz yazmış. Teşekkür ederim. Olabilir Doğukanoviç. Arzu ederseniz o konuda detaylı bir e, bakım yaparız. Bakım sonucunda nasıl bir çalışma yapacağımızla ilgili size bilgiyi veririm. Bu tür çalışmalar bir kişinin bedenindeki negatif enerjisel varlığın tesirini azaltıp bedenden çıkmasını sağlayıp ondan sonra tekrar bu sorunu yaşamaması konusunda yapmış olduğumuz çalışmalar. Ee, evet, tılsımlar dediğimiz şey bazı durumlarda sihir oluyor. Çünkü tılsımlara da belli bir güç yükleniyor. Bu güç o tılsımı hazırlayan kişinin yardım almış olduğu görünmeyen varlıklara şifresi gibi değerlendirilebiliyor. Bu mesela bir taş da olabilir. Bir taşı da tılsım olarak kullanıyor olabilirsiniz. Ama o tılsımı kullandığınız kişi mesela şaman geleneklerine göre o tılsımda o kullanan kişinin ruhu yükleniyor. Yani bu gene görünmeyen varlıkların tesiri olmakta. Programa İlknur nasıl katılacaksın? Rica ederim Fatoş'cum. Her ritüel evet büyü değildir. Hep söylediğim gibi ee, bir kişinin özgür hür iradesine müdahale etmek amacıyla aşık etsin, geri gelsin, sevsin, beni arasın, beni mesaj, bana mesaj atsın, rüyasına gireyim. Şimdi bunlar ne oluyor? Bir başkasının hayatına müdahale, akışına müdahale, kaderine hükmetme. Bu tür çalışmalar maalesef ki sihir ile aynı kategoridedir ve aynı negatif enerjisel kanaldan yardım alınarak yapılmaktadır. Adına ister büyü deyin, ister sihir deyin, ister tılsım deyin, isterseniz ritüel deyin. Adına ne derseniz deyin. Ama mesela ben sabahleyin her sabah kalktığımda camı açarım, temiz bir hava içime çekerim üç defa derin derin. Bu benim ritüelimdir. Enerjimi iyi hissetmek için. Bu ritüel o tarz bir şey değildir. Ee, sihire ritüel adı verdikleri takdirdeki ritüeller maalesef sıkıntılıdır. Ee, hoş geldin.
Tamam. Arkadaşlar yavaş yavaş son altı yedi dakika son soruları alayım. Uykuda biri, Şükrancığım e, Karabasan, uykuda biri boğuyormuş gibi hissetme. Beş kişiye telepati kurdunuz, inanmıyorlar. İşte e, bakın arkadaşlar, aslına bakarsanız maalesef toplumumuzda ve dünya genelinde gizli ilim, gizli bilim dediğimiz zaman çok sıkıntı verici bir durum. E, çok önemli bir e, bu alanda çalışmalar yapmış Rudolf Steiner diye bir bilim adamı var. Kendisi de söylüyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum, kitaplarını da okuyun Rudolf Steiner'ın. Tam yazılı ismini isteyen varsa D M'den mesaj atar yazarım. Şimdi e, Lauria, ritüeller az önce de söylediğim gibi bir kişinin özgür iradesine müdahale etmek olduğunda sıkıntılı. İlknur'cum neden, nasıl programa katılmak istiyorsun? Umut, e, gezegenler ve burçlar bir kişinin doğum anındaki etkileridir. Bunlar bir kişinin kişiliğini oluşturma konusunda evet şu karaktere sahip, bu karaktere sahip diye doğrudur. Ancak kişileri işte Koç burcu, Yay burcu, Balık burcu diye kısıtlamamamız lazım. Çünkü doğum anında gezegenlerin farklı açılardan ve farklı noktalardan gelmesi, uyumlu veya uyumsuz olması ee, nedeniyle de kişilikte değişiklik olabiliyor. Olabilir e, Doğan Bey. Kesinlikle namaz kılıp inanmayan bilemiyorum. Şimdi kimsenin günahını almayalım, değil mi? Evet, bir tanesi burada komik bir şey yazdı. Ee, okumadan geçtim. Şimdi burada fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bilahare kendisine mesaj atacağım. Evet, soru sormak isteyenler varsa son soruları alalım. Yavaş yavaş yayını kapatalım. Dediğim gibi YouTube hesabıma abone olup bu yayının tekrarını izleyebilirsiniz. Kerim Bey, özlemiş misin? TikTok'ta gelmiyorsunuz galiba yayınlara. Bu arada e, TikTok platformunda da canlı yayınlar yapıyoruz. Seanslar, meditasyonlar düzenliyoruz. E, gayet keyifli yayınlar geçiyor. Yarencim, titreyerek uy- uyanıyorsun. E, hava sıcaklığında herhangi bir sıkıntı oluyor mu? Ürpermeyle mi, rüyayla mı? Ee, Umut Bey teşekkür ederim. Sizi izliyoruz. Değerli bilgileriniz için teşekkürler yazmış. Pandül'de de e, sonuçta görünmeyen varlıklardan yardım alınarak kullanılmaktadır. Pandül sarkaç dediğimiz ucunda e, şey bağlı taşla e, yapılan soru sorulur bunlara ve o e, sistem görünmeyen varlıklar tarafından oynatılır. E, pandül kullanmadan önce doğru kanaldan yardım almak çok önemli. Evet, son birkaç soru daha varsa onları da alalım. Bir dakika, buradan bir soru gelmiş.
Ee, şöyle söyleyeyim, ritüelleri nasıl bozabiliriz? Aynı sihirdeki gibi bozulabilir. Özel bir çalışma yapılması lazım ve bu ritüel çalışması sırasında musallat olan negatif enerjisel varlık çıkartıldıktan sonra bozulmuş olur, anlaşmada bozulur. Anladım Yaren Naz. Bir konuşalım seninle. Ürperme şöyle e, hafif böyle bir e, rüzgardan kaynaklı bir ürperme ise hiçbir sıkıntı yapmayın. Onda korkulacak hiçbir şey yok. O her zaman olabilen bir şey. Hani böyle hafif şöyle ürperirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Evet. Yavaş yavaş canlı yayını da kapatıyorum. Korumayı niye bozmak istiyorsunuz? Koruma eğer zarar, normal şartlarda yapılan bir korumanın zararı olmaz. Evet. Yavaş yavaş yayını kapatıyorum. Sormak istediğiniz başka şeyler varsa özelden de yazabilirsiniz. Evet, Rezzan Yıldız'la Diğer Boyut programının sonuna geldik. Umarım siz de keyif almışsınızdır bu şekilde soru cevap olayından. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı yapın. Bu şekilde yayınlar daha yapabiliriz. Herkese iyi hafta sonları. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.